Herkese merhabalar arkadaşlar. YGS'den hemen sonra LYS'de çıkabilecek sorularla ilgili video serimize yeniden başlıyoruz. Videoları eklediğimde haberinin olması için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda limit, türev, integral diye diğer tüm LYS konularında konu anlatımlarını tamamladım. Bu konu anlatım videolarına da zorluegitim.com sitesinden ulaşabilirsiniz. YGS, LYS paketini satın alarak izleyebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Kuralıyla verilen parçalı fonksiyon için x eşit 3'teki limiti 4'e eşitse buna göre a artı b toplamı kaçtır diyor. Bir fonksiyonun herhangi bir noktada limitinin olması için sağdan limitinin, yani x 3'e sağdan giderkenki limitinin soldan limitine eşit olması gerekir. X 3'e soldan giderkenki limit değerine eşitse eğer fonksiyonun orada limiti vardır. Bu limit değeri neymiş? 4'müş. Öncelikle bu eşitliği sağlayacağız. Şimdi 3'e sağdan limit ne demek? 3'ten büyük değerlerde x'in yerine 3 ver. Bakın buraya x büyük üçgen 3'ten büyük değerlerde x'in yerine 3 ver. O zaman ne olur? Karekök içerisinde 3 artı 3b artı 1'e eşittir sağdan limit. Soldan limite bakalım. 3'ten küçük değerlerde x'in yerine 3 ver. Bakın buraya 3'ten küçük değerde x'in yerine 3 verirsem 3'ün karesi 9. 9 eksi, bu parantezi dağıtıyorum. Eksi a artı 1 neye eşit olmalı? 4'e. Şimdi bu eşitliği yaparken de öncelikle şurayı eşitliyorum a'yı bulmak için. Yani ne oldu? Eksi a eşittir. Burası artı 10 yaptı. Eksi 10 diye geçti. Eksi 6. O zaman a'yı bulduk. A eşittir 6. Yine aynı şekilde şu 4'e eşit ya. Karekökü de 4'e eşitliyorum. Şimdi şunun içerisini yazıyorum. 4 artı 3b eğer 4'e eşitse karekök 16 4'e eşittir. Yani içinin 16 olması lazım. O zaman şuranın 12 olması gerekiyor. 3b eşittir 12 ise b eşittir 4'tür. Bana a artı b toplamı soruluyor. Yani 6 4 daha cevabın Adana olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soru bir fonksiyonda limit grafik okuma sorusu. Yanda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Gx eşittir fx artı 1 bölü fx artı 1 eksi 1 olduğuna göre bir gx fonksiyonu verilmiş. Buna göre x1'de gx fonksiyonu limit değeri kaçtır diye soruluyor. Ben şuradaki gx fonksiyonu yerine şu eşitini yazıyorum. Yani limit x 1'e giderken fx artı 1 bölü fx artı 1 eksi 1'e eşit. Şimdi bu limit değerini bulmak için öncelikle fx fonksiyonun grafiğine bakıyorum. Grafiği bakın bu şekilde sürekli giden bir polinom fonksiyon grafiği. Eğer böyleyse limit değeri fonksiyonun o noktadaki değerine eşit. Yani direkt gidip x'in yerine 1 yazabilirsin. F1 artı 1 bölü x yerine yine 1 yazarsak f2 eksi 1. Yani bu değerleri araştıracağız. Şimdi öncelikle f1. X 1 iken y değeri kaç? 4. O zaman f1 4'e eşit. Yani 4 artı 1 5 bölü. F2'ye bakalım.
F2'deki değeri 2'ye eşit. O zaman burası da 2'ymiş. 2 eksi 1, 1. Yani 5 bölü 1 sorunun cevabı 5 olduğunu söyleyebiliriz. Bu da yine bu sene beklediğim sorulardan bir tanesi. Fonksiyon grafiği veriliyor. Buna göre fx fonksiyonunda eksi 2, 0, 1, 3 apsisli noktaları için var olan limitler toplamı kaçtır diyor. Önce eksi 2'deki limitini araştıralım. Bir fonksiyonun bir noktada limitinin olması için soldan limitinin sağdan limitine eşit olması lazım. Şimdi eksi 2'yi araştırıyorum. Fonksiyon grafiği üzerinden gideceksin. Yani şu grafiğin üzerinden kalemini oynatıyorsun. Soldan başlıyorum. Eksi 2'ye yaklaş grafiğin üzerinden. Tam eksi 2'ye geldiğinde dur. Değer kaç? 2. O zaman eksi 2'ye soldan limit 2'ye eşitmiş. Bir de sağdan yaklaşacağım. Grafiğin üzerinden yine eksi 2'ye sağdan yaklaş. Tam eksi 2'ye geldiğinde dur. Değer kaçmış? 3. O zaman sağdan limit kaça eşit? 3'e eşit. Soldan limit 2, sağdan limit 3. Bu iki değer birbirine eşit mi? Eşit değil. O zaman eksi 2'de limiti yoktur. Gelelim 0'a. 0 inceliyoruz. Yine grafiğin üzerinden 0 nerede? Burada bakın. X eşittir 0 değeri. Grafiğin üzerinden 0'a soldan yaklaşıyorum. Tam 0'a gelince dur. Değer kaç? 4. O zaman 0'ın soldan limiti 4. Sağdan limitine bakıyorum. Grafiğin üzerinden 0'a sağdan yaklaş. Tam 0'a geldi dur. Değeri kaç? 4. Sağdan limit soldan limite eşit mi 0'da? Evet. O zaman limiti vardır ve 4'tür. 0'daki limiti 4'tür. Gelelim 1'e. 1'deki limitini araştırıyorum. 1'e yine grafiğin üzerinden sağdan yaklaş. Tam 1'e gelince dur. Değer kaç? 3. O zaman sağdan limiti 3. 1'e soldan yaklaşıyorum. Grafiğin üzerinden 1'e soldan yaklaş, dur. Ne değer? 3. O zaman 1'deki limiti vardır ve 3'tür. Devam ediyorum. En son 3'teki limitine bakacağım. Yine grafiğin üzerinden 3'e soldan yaklaşıyorum. Dur. Limit ne? 1. Yani soldan limiti 1'e eşit. 3'e grafiğin üzerinden sağdan yaklaşıyorum. Tam 3'e geldim. Dur. Sağdan limit de eksi 1 eşit. Bu iki değer birbirine eşit mi? Değil. O zaman 3'te de yine limiti yoktur. Var olan limitler toplamı kaçtır diyor. Var olanlar şunlar. Bu değerleri toplarsam 4, 3 daha 7'ye eşit. Dördüncü soru tipimizde limitinin değeri kaçtır diye soruluyor. Bu tip bir rasyonel toplam gördüğünde ne yaparsın? Payda eşitlersin. Limitte de aynı şeyi yapacaksın. Bu çarpanlara ayırırsam bunu eksi 3'e 2. Yani burası nedir? X eksi 3 çarpı x artı 2. O zaman burayı x artı 2 ile çarpıp paydaya eşitliyorum. Ortak paydamız x eksi 3 çarpı x artı 2 oldu. X artı 2 ile 1'i çarptım. X artı 2'ye eşit.
Burasını direkt aynen yazıyorum. Eksiyi unutma. Eksi 5. Limit x 3'e giderken. Bu toplamayı yaptığımda burası ne yaptı? X eksi 3 yaptı. O zaman arada çarpım işareti olduğu için x eksi 3'ler sadeleşti. Sadeleşme işlemini yaptığın an soru biter. Yani direkt x'in yerine gidip 3 yazabilirsin. 1 bölü 3 artı 2 5. Yani doğru cevap Ceyhan. Geldik 5. soruya. Güzel ve orijinal bir soru. X 2'ye giderkenki limit değeri 2 olduğuna göre a artı b kaçtır? Şimdi x'in yerine 2'yi yazdığımızda payda 0 oluyor değil mi? Limitinin olması için x'in yerine 2 yazdığımızda payın da 0 olması lazım. Neden? 0 bölü 0'dan limit gelir gençler. Eğer sadece payda 0'sa, yukarısı bir sayıysa yani a bölü 0 gibi bir ifadeden limit gelmez. O zaman benim yapacağım şey şu. Soruyu yazıyorum. Paydada eğer x eksi 2 çarpanı varsa yukarıda da kesinlikle x eksi 2 çarpanının olması gerekiyor. Yanında bir tane daha çarpan var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Eşittir. Limit değeri de 2'ymiş. Şimdi bakın limit x 2'ye giderken. X'in yerine 2 yazdığımızda ne oldu burası? 0, 0 sadeleşti. Daha sonra burada da x'in yerine 2 yazdığımızda direkt 2 çıkıyormuş. Yani burada bir x olacak o zaman. Bakıyorum sadeleşme yaptık. X yerine 2 yazdık ki limit değeri 2 çıksın. Yani yukarıdaki ifade buymuş. Onu tekrar yazıyorum. X eksi 2 çarpı x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz şuradaki ifadenin. Dağılmayı uygularsam o zaman burası ne yapar? X kare eksi 2x. Direkt x kare eksi 2x'miş şurası. A'yı B'yi söyleyebilirsin o zaman. A'nın ne olması lazım? 2. A eşittir 2. Bakın sabit bir terim yok. Yani B gibi bir terim olmadığı için B'nin yerine de 0 yazabiliriz. A artı B toplamı soruluyor. Cevabın Denizli olduğunu söyleyebilirsin. Sakın unutma. Eğer limitte köklü bir ifade görüyorsan hemen eşleniğiyle çarpıyorsun. Amaç kökten kurtarmak. Hem payı hem paydayı eşlenikle çarpıyorum. X artı 1 artı karekök içerisinde 19 eksi x ile hem payı hem paydayı çarpıyorsun. Şimdi bak bu ifadeyi sakın dağıtma. Limit x 3'e giderken x eksi 3 çarpı x artı 1 artı 19 eksi x'e aynen yazıyorum. Buraya dağılma özelliğini sakın uygulama. Aşağıda ne geliyor bak? A kare eksi b kare geliyor. Onu yap sadece. Yani birincinin karesi. X artı 1'in karesi eksi ikincinin karesi. Kök içerisinde 19 eksi x'in karesi. Şimdi yine işlemi devam ederken burayı aynen yazıyorum.
Eğer burada dağılma uygularsan dağılırsın. Yani soruyu çözemezsin. 19 eksi x kapattım bölü. Şimdi burası ne yaptı? X kare artı 2x artı 1 kare ile kök gitti. Eksiyi dağıt. Eksi 19 artı x. Şuraya paydayı direkt yazacağım. X kare artı 3x eksi 18. Şimdi bir çarpanları ayırma yapalım orada. Çarpanları artı 6'ya eksi 3 yan yana yazarsam x artı 6 çarpı x eksi 3 olduğunu söyleyebilirsin paydadaki şu ifadenin. Bakın yukarıya aynı ifadeler var mı? Bunlar sadeleşti. Kalanları direkt yazıyorum. X artı 1 artı ne yaptı? Karekök içerisinde 19 eksi x bölü. Şurada kalan ifade x artı 6 mı? Onu aynen yaz. Ne demiştim? Sadeleşmeyi yaptığın an soru bitti. X'in yerine 3 yazacaksın artık. 3 artı 1 4 artı 19 eksi 3 karekök 16. O da 4'e eşit bölü 3 artı 6 9. Yani cevap 8 bölü 9 Denizli. Geldim 7. soruya. Eğer limit sorusunda bu şekilde küp kök, 4. dereceden kök yani kökün derecesi varsa değişken değiştirme yapacaksın. Ne demek o? X'in yerine t küp yaz. Amaç x yerine t küp yazdığında şu kökler gidecek. Peki x eşittir 27 mi veriyoruz x'in yerine? X eşittir 27 iken t eşittir kaçtır? Önce bir soruyu sor. Yani x'in yerine git 27 yaz. 27 eşittir t küp. Kübü 27 olan sayı 3'tür. Şimdi değişken değiştirme demek ne demek biliyor musun? Bütün x'leri t yap. Yani limit x 27'ye giderken t kaça gider? 3'e. T 3'e giderken soruyu değiştiriyoruz yani. X'in yerine t küp yaz demiştim. O zaman küp kök t küp eksi 3 bölü x yerine t küp yazıyorum yine. T küp eksi 27. Bakın şimdi ne olacak? Limit t 3'e giderken şu 3'ler gitti. T kaldı sadece. T eksi 3 bölü t küp eksi 27. Yine t'nin yerine 3 yazdığımda 0 bölü 0 yapıyor. Şimdi burada a küp eksi b küp açılımı var. Şuraya yazalım. A küp eksi b küp neye eşitti? A eksi b çarpı a kare artı ab artı b kare eşit. Şimdi burada yaparsam o açılımı t eksi 3. Şimdi a küp eksi b küp yani a eksi b a kare artı ab artı b kare. Bakın şimdi t eksi 3'ler gitti mi? Gitti. Şimdi git t'nin yerine 3 yaz. 1 bölü 9, 9, 3 kere 9, 27. Yani 1 bölü 27 cevap Denizli. 8. soruda sonsuz limit var. Yine yeni müfredat konusu sonsuz bölü sonsuzlar.
Yapacağın şey şu. X yerine sonsuz yazdığında sonsuz bölü sonsuz oluyor mu burada? Evet. Derecelere bak. Eğer dereceler aynıysa kat sayıları oranla sadece. Şu x karenin kat sayılarını oranla. 4 bölü eksi 1. Ne yapar? Eksi 4. Bu kadar. Git burada da x'in yerine sonsuz yaz. Artı 3 üzeri 2 bölü sonsuz. Gençler 2 bölü sonsuz ne yapar? Unutma, sayı bölü sonsuz sıfıra yakınsar. Yani sayı bölü çok büyük bir sayı sıfıra yakınsar. Bu da o zaman sıfıra yakınsar. Yani şunun yerine 0 yazıyorum. Sorumuz şu oldu o zaman. Eksi 4 artı 3 üzeri 0. Bu da 1'e eşit. Yani eksi 4 artı 1 cevabın eksi 3 olduğunu söyleyebilirsin. Sayı bölü sonsuz neden 0 dersen onu da şöyle açıklayalım. 5 bölü 10 neye eşittir? 0,5. 5 bölü 100 0,05. 5 bölü 1000 0,005. 5 bölü çok çok büyük bol sıfırlı bir sayı, sonsuza çok yakın bir sayı dediğimde sen de o kadar bol 0 koyacaksın ve arkadan 5 koyacaksın. Yani sıfıra çok yakın bir sayı neye yaklaşır? Sıfıra yaklaşır. O zaman a bölü sonsuz da sıfıra yaklaşır diyebiliriz. 9. soruda yine sonsuz bölü sonsuz sorusu. N yerine sonsuz yazdığımda sonsuz bölü sonsuz olduğunda nasıl çözüyorsun bunu? Sadece en büyük dereceli terimleri işaretleyeceğiz. Yani 4n'i işaretliyorum. 4n. Aradaki işareti mutlaka yaz. Eksi. Burada hangisinin derecesi daha büyük? Sadece onu işaretle. 9n kare. Yani neye eşit o? Şöyle 3'ü yazmıyorum. 9n kare bölü 4n'i yine burada yazdım. 4n. Aradaki işaret artı. Burada da en büyük dereceli terim ne? N kare. Yani kök n kare. Limit n sonsuza giderken. Soruyu ne yaptım? Biraz basite indirgedim. Şimdi bundan sonra kare ile kök gider. Fakat 9 nasıl çıkar? Dikkat. 3 diye çıkar. Kare ile kök gider fakat unutma mutlak çıkar. Bu mutlağı unutursan soruyu yanlış yaparsın. 4n'i yine aynen yazıyorum. Kare ile kök gitti. Mutlak çıktı. Artı mutlak n. Şimdi n eğer artı sonsuza gidiyorsa bunlar mutlağın içi pozitif, yani aynen çıkar. Eğer n eksi sonsuza gidiyorsa işaret değiştirerek çıkar. Oraya dikkat. Burada artı olduğu için aynen çıkartıyorum. Yani mutlakları direkt çıkartıyorsun. 4n eksi 3n bölü 4n artı n. Toplayalım şimdi. N bölü 5n. Sadeleşmeyi yapınca cevabın 1 bölü 5 olduğunu söyleyebilirsin. Geldik 10. soruya. Çok beklediğim yine sonsuz bölü sonsuzda 10 numara bir soru. Limitinin değeri 2 olduğuna göre a artı b kaçtır? Şimdi bak yine x sonsuza gidiyor. Yani sonsuz bölü sonsuz sorusu. Eğer bu ifadenin limitinin olmasını istiyorsak sonsuz bölü sonsuz olduğu için kat sayıları oranlayacağız ve 2'ye eşitleyeceğiz. Fakat limit nasıl gelir? Payın derecesi paydanın derecesine eşitse limit vardır. Yani x kare x kare ise eğer limit vardır.
X küplü terimin olmaması lazım. O zaman x küplü terimin katsayısını 0 yapıyorum. Şu ifadeyi istemiyorum. A eksi 3 eşittir 0 ise a eşittir 3'tür. Şimdi bunu bulduk da katsayılar oranı ne? Hani az önce yapmıştım ya, b eksi 2'nin 2'ye oranı neye eşitmiş? Direkt limit değerine. B eksi 2 bölü 2 eşittir 2 ise b eksi 2 eşittir 4'tür. Yani buradan b eşittir 6'dır. Bana a artı b soruluyor. Topla bunları, cevabın 9 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi ne yaptık? LYS'de beklediğim limit sorularıyla ilgili şöyle karma bir video hazırladım. Bunu izledik. Bundan sonraki türev integral konu anlatımları ve limit konu anlatımlarını da zorluegitim.com'dan YGS LYS paketini alarak izleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.